Merhabalar ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yatay formatta makyaj videosu çekmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki çok heyecanlıyım. Hepinize merhabalar. Şimdi ben nişan makyajımı biliyorsunuz kendim yapmıştım ve Shorts'a onun videosunu attığımda çok fazla soruldu daha detaylı gösterir misin diye. Bugün de benim doğum günüm. O yüzden yine e, böyle güzel özel hazırlandığım bir makyaj yapmak istedim. E dedim ki o zaman ben nişan makyajımın aynısını yapayım. Çünkü yani ben de çok beğendim açıkçası makyajımı. Size de tüm ürünleri tek tek göstereyim diye düşündüm. Hazırsanız başlayacağız. Bu arada nişandan sonra ilk defa yüzüme kapatıcı fondöten süreceğim. İşte sivilcelerim olduğu için e, tüm makyajı ara vermişim. Sadece göz makyajı ve şuralarımı falan sürüyorum yani. Başka hiçbir yerimi kapamıyorum. Bir şey de bende sivilce yaptı. Yani normalde benim sivilcelerim böyle çıkmaz ama ne yaptı hiçbir fikrim yok. Önce e, güneş kremimi sürdüm. Cildimi nemlendirdim. Bu güneş kremini kullandım. Bunu bu aralar makyaj altına falan çok seviyorum. Kullandığım tüm ürünlerin isimlerini şuralara bir yerlere yazacağım. Aynı zamanda aşağıya Trendyol olan ürünlerle ben bir koleksiyon hazırlamıştım. O koleksiyonun linkini de bırakacağım ki direkt girip böyle hani e, alabilmeniz de daha kolay olsun canınız almak isterseniz. Canınız almak isterse. <laughs> Önce şöyle bir primerla başlıyorum. Ben böyle işte hani özel gün ürünlerim olmadığı için nişanımdan birkaç gün önce MAC'e girmiştim. Orada da söyledim böyle böyle nişanım var, nişan makyajımı kendim yapacağım, bana ne önerirsiniz diye. Zaten önerdiği çoğu ürünü aldım ama bazı oradaki makyaj artisti çok önermişti. Mutlaka T bölgene sür, mutlaka T bölgene sür diye. Ben de açıkçası koca bazı almak istemedim. Çünkü zaten bir sürü şey alacağım. Bir de o hani baz bir kere kullanacağım ve bir daha kullanmayacağım diye düşünerek onu zaten nohut tanesi kadar kullanacağım. Ben böyle bir kafamda dedim ki ben bunu oturtamadım yani ben bunu almayacağım dedim. Ve e, bana çok güzel bir şey yaparak bunu test olarak verdi o gün kullanayım diye. Bayağı da koymuş, hala kullanıyorum gördüğünüz gibi. İsmini şuraya yazacağım. Bu böyle silikon bazlı T bölgesindeki fazla yağlanmayı vesaire önlemeye yardımcı olan bir baz. Yüzümün diğer kısımlarını Alix Avie'nin bu bazını kullandım. Ben bu bazı çok seviyorum günlük olarak da. İnanılmaz başarılı bir baz. Yani Alix Avie'nin tüm ürünleri, mesela makyaj sabitleme spreyi falan da tam bir fiyat performans ürünü. İlk olarak kapatıcımla başlayacağım. Bu kapatıcıyı kullanıyorum. Nişanımda da önce böyle sivilcelerimin, lekelerimin üzerine lokal olarak uygulamıştım fondötenden önce ki daha iyi kapasın. Tabii ki bu aşamada korektör de kullanabilirsiniz. Ben de biliyorum korektörün ne demek olduğunu arkadaşlar. iki bin on altı civarında biz de buralardaydık yani YouTube izliyorduk. O zamanlar bayağı popülerdi. Herkes günlük olarak bile korektör kullanıyordu. Ama yani korektörüm yok ve almak da istemedim açıkçası. Çünkü kullanmayacağım, yapmayacağım ben onu. Ben günlük olarak korektör kullanmayacağım. Ben o kız değilim. O yüzden direkt kapatıcı geçiyorum. O gün de öyle yaptım. Yani daha iyi kapanır mıydı korektör kullansaydım? Belki kapanırdı evet ama günün sonunda yeterince kapanmış mıydı? O da evet. <laughs> Fondöten olarak bu fondöteni kullanıyorum. Bu fondötene ben aşık oldum. Çünkü gerçekten cildimi inanılmaz derecede hani kendi cildim gibi gösterdi. Hiçbir şekilde böyle yağlanma, bir şey kusma, pütürleşme hiçbir şey yapmadı. İnanılmaz beğendim. Zaten mağazada da bana uygulamıştı ve aşık olmuştum. Bu kesinlikle süper bir özel gün fondöteni diyebilirim size.
Ben kendi nişanımda da bu arada Beauty Blender'la uygulamıştım tüm ürünleri. Yine öyle yapacağım. Son iki üç gündür hiç çıkmayan yerlerimde de sivilce çıkıyor bu arada. Mesela işte burnumda, yanağımda falan çıktı. Yani bir şey yeni kullandığım bir ürün bana alerji yaptı sanırım. Birkaç yeni bir şey denemiştim. Hangisi olduğunu bulup ona cezasını vereceğim. O yüzden bugün çok daha iyi kapanmayabilir ama nasılsa bugün nişanım değil. <laughs> O yüzden hani onları da dert etmeyeceğim. Bugün daha relax makyaj yapacağız. Bakar mısın ya? Fondöten inanılmaz iyi. Gerçekten inanılmaz iyi. Kapatıcım, aynı kapatıcımla göz altlarıma geçeceğim. Ve yine sivilce ve lekelerime geçtim. Krem kontür olarak bu siteyi kullanmıştım. Burnuma da sürmüştüm bunu da. Yeni bir teknik öğrendim. O yüzden bugün onunla yapacağım makyajımı. Yani daha doğrusu burun kontürümü. Çünkü eğer bunu nişanda bilseydim muhtemelen nişanda da öyle yapardım. Kontürümü dağıtıyorum. Bu arada mesela ben şeyden çok stresliydim. Okey, ben hani makyaj yapıyorum senelerdir ve bir şekilde e, kötü, çok kötü bir sonuç çıkmayacağını biliyordum makyajımı kendim yaptığımda. Sadece şey vardı. Hani heyecanlı bir gün ya, ya böyle elim ayağım tutmazsa, her şey birbirine karışırsa ne olur heyecanı vardı. Ama o da mesela makyajın sonlarına doğru oldu. E, kendimi gerçekten hazır görene kadar böyle çok bir e, heyecanım yoktu. Hazırlanınca şey oldum. Lan evet ya, hani ben nişanlanıyorum oldum ve orada birazcık böyle bir heyecan oldu. Ama gayet böyle sessiz sakin bir şekilde e, kuaföre gittiğimizde kuaför bana böyle bir oda verdi. Ben orada hem videomu da çektim hem böyle gayet sessizce sadece kendimle baş başa kalıp makyajımı da yaptım. Yani çok keyifliydi gerçekten hazırlanma süreci. Ve arkadaşlar makyajıma o kadar çok iltifat aldım ki hani gerçekte görenlerden de çok fazla iltifat aldım. İnanılmaz terledik. E, çenemde oynamalar oldu. Çünkü benim zaten yüzüm, çenem falan çok terliyor. Onda da kapatıcımı yanıma almıştım. Gidip böyle iki üç dakika hemen kapatıcımı tazeledim. Özellikle göz ürünlerine hani iyi bakın eğer ihtiyacınız varsa. Maskaram asla akmadı. Yine kalemim inanılmaz derecede başarılıydı. Allığımı hiç tazelememe gerek kalmadı. Hiç uçmadı falan. O yüzden gerçekten kullandığım ürünler bence çok iyi ürünler ve size sonsuz tavsiyemdir. Bu sabitleme spreyini kullandım ve bunu her aşamada kullandım. Yine şimdi böyle bir sıkalım. Likit allık olarak Essence'in bu allığını kullandım. Bu da benim tonunu gerçekten çok sevdiğim bir allık. Ve hemen yayılıyor. Şunun güzelliğine bakın. Pudraya geçeceğiz. Pudrada hiç risk almadım ve benim günlük kullandığım bu pudrayı kullandım. Bu Missha'nın Airpot pudrası ama sanırım bunu üretimden kaldırdılar. Zaten eski bir pudra. Ben de bir sene önce mi, bir buçuk iki sene önce falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bunun linkini maalesef veremeyeceğim. Baking yapmadım çünkü flashback yapmasından çok korktum. Bir de profesyonel çekimle yapılacağı için aslında hep aklımda da o vardı. Hani onu düşünerek de hareket ettim.
Hoola bronzerımla başlıyorum. Ben bu arada bronzer kullanmaya nişanımdan bir gün önce <laughs> başladım gerçekten. Nars'a makyaj yaptırmaya gitmiştim İstinye'ye. Onlarla da böyle bir şey yaptım. Hatta şöyle bir şey oldu. Orada kullandığımız ürünlerden ben aşırı beğendiğim için böyle sipariş falan da verdim. Bana gönderdiler. Ama kargo yetişmedi ve ben Manisa'dayken buraya teslim edilmişti. O kadar üzüldüm ki. O yüzden onları kullanamadım yani. Ama onlarla da böyle bir yeni ürünlerle makyaj videosu çekmek istiyorum. İnanılmaz güzel ürünler var. Bronzerımı da açıkçası kademeli olarak böyle e, baka baka arttırdım. Bu zaten aşırı böyle kolay bir şekilde uygulama yapabileceğiniz bir şey. Çünkü çok pigmentli değil. O yüzden böyle üzerine de sürüp istediğiniz gibi yoğunlaştırabiliyorsunuz. Herhalde ben bu kadar kullanmıştım. Şu anda da bana bu yeterli. Bir de bu arada şu anda güneş ışığının önünde çektiğim için direkt arkada her ne kadar klima açık olsa da inanılmaz terliyorum. Siz terlemeyeceğiniz bir yerde yapın makyajınızı. Hatta durun, yelpazemi getireceğim. Eğer nişanınız varsa hediyelik olarak mutlaka yelpaze yaptırın. İnanılmaz gecemizi kurtardı. Ben zaten her videoda şeyim, böyle oynuyorum. Ve çok da güzel gözüktü kameralarda. Çenemi dağıttığım için pudramla çenemden de geçeceğim. Ve şu kısma şöyle bir keskinlik vereceğim. Ama kesinlikle pudrayı orada bekletmiyorum. Ürünü hep yediriyorum. Bu çok önemli. Geçelim allığa. Likit allıkta pembe kullanıp toz allıkta şeftali kullandım. Nedeni hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle göstereyim. Bu tarz bir ton kullandım. Bu tonlar bence bana çok yakışıyor. Ve ben bunu da yine nişanımdan iki üç gün önce falan öğrendim. <laughs> Bundan önce makyajımı hep yanlış tonlarda yapıyormuşum kızlar. Neyse, bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Şimdi hemen bir burun kontürümü yapacağım. Onu size anlatmayacağım çünkü short videosu yükledim. Oradan bakabilirsiniz. Tada! <laughs> Fark var mı? Bilmiyorum. Yapa yapa öğreneceğim. Sanki bugün dünden daha kötü oldu gibi. Ama tam burnumun ucunda sivilce olduğu için de anlayamıyorum yani. Neyse. Geçelim gözlere. Gözler için MAC'in tekli farlarından kullandım. Önce bunu böyle dış köşelere sürüp dağıtacağım. Gözde kullandığım ürünleri hatırlıyorum ama tam olarak nasıl bir makyaj yaptığımı hatırlamıyorum. O yüzden bugün bir tık farklı ilerleyebiliriz. Lütfen bana kızmayın. Bu kullandığım göz kalemi ve göz makyajımın tam, yani tamamen tüm olayı bu kalem ve bir tane daha göstereceğim simli kalem. Bununla bir eyeliner çektim. Şöyle başladım. Normalde böyle yarıya kadar çekiyorum ama o gün tamamen getirdim diye hatırlıyorum. Yok ya, getirmedim. Yine böyle yarıda bıraktım. Tamam, okey, bırakalım. Parmağımla keskinleştirdim ve dağıttım. Bu çiz ve dağıt işlemini iki üç kez tekrar ettim. Zaten yani inanılmaz bir kalem olduğu için işimi aşırı derecede kolaylaştırdı. Ve renk tonuna aşık oldum. Çok böyle bir kızıl kahve. Bence benim gözlerimi çok güzel gösterdi o gün. O bu hoşuma gittiği noktada şöyle bir keskin bir çizgi daha koydum. Netlik vermesi için ve bıraktım. Aynı göz kalemini gözümün içine de geçtim. Ve hani gözün içinde mükemmel duruyor. Herhangi bir şekilde akma falan olmadı. Sadece benim istemede gözlerim dolduğu için gözümün içinden böyle birazcık silindi. O yüzden bunu nişana gitmeden önce tekrar tazeledim.
Bu bilgiyi de vermek isterim. Şöyle bir farla gözümün geri kalan kısmından geçeceğim. Ve geldik en çok sorulana. Şöyle bir kalem far kullanacağım. Bunu ben denediğimde de aşık oldum. İnanılmaz güzel. Ve bunu komple gözümün pınarından başlayarak ortasına kadar uyguluyorum. O parlaklığı veren far buydu. Hatta ben bunu böyle iki üç kat uyguladım. Kurudukça üzerine sürdüm. Kurudukça üzerine sürdüm. Bu şekilde parlaklığını da arttırabiliyorsunuz. Denendi, onaylandı. Bak birazcık daha sürüyorum mesela. Kuruyunca hemen böyle ekstra parlaklık istediğim yerlere bir tık daha sürüyorum. Bunu yapınca böyle hafif bir parçalanma oluyor ama çok hafif, yani beni hiç rahatsız etmedi. Gözümün altına herhangi bir şey sürmedim. Çünkü profesyonel çekimlerde oraya gölge düştüğünde çok yorgun ve kötü gözükebiliyormuş. Bunu da işte gittiğim makyaj artistinden öğrenmiştim. O yüzden oraya hiçbir şey sürmedim. Bu şekilde makyajımı bıraktım. Önce M A C kirpik kıvırıcımla kirpiklerimi kıvırdım. Yani en iyi kirpik kıvırıcısı budur ve kimse benim fikrimi değiştiremez. Lancome'un Flutter Extension maskarasını uyguladım. Bu benim artık böyle bir özel gün maskaram oldu. Çünkü evlenme teklifimde de bunu sürmüştüm. İşte mesela bugün doğum günüm, yine bunu süreceğim. Nişanımda da bunu sürdüm. Hiçbir şekilde bak sıfır akma, bulaşma, hiçbir şey yapmıyor. Dökülme yapmıyor. Etkisi inanılmaz güzel. Yani bu Bu muhteşem bir maskara. Hemen zaten böyle iki üç fırça darbesinde etkisini anlayabiliyorsunuz. Bu tek kat etkisi. Şuna bakar mısınız? Çok az alt kirpiklerime de sürmüştüm. Nişanımda kirpik kullanmadım. Bunu iki kat şeklinde uyguladım ama ikinci katı böyle komple tüm kirpiğime değil, sadece uçlarına geçtim. Bugün de tek kat uygulayacağım. Makyajımızı yavaş yavaş bitiriyoruz. Benefit Cookie ile hemen bir aydınlatıcı geçeceğim. Şöyle bir şey de yapmıştım. Fırçama makyaj sabitleyici sıkmıştım ve aydınlatıcıyı o şekilde alıp göz pınarlarıma uygulamıştım. Ve kaş altıma. Kaşa geçmeden önce son kez sabitleme spreyimi sıkacağım. Şöyle kurutuyorum. Bak yelpazem olsaydı daha iyi olurdu. Bu benim günlükte kullandığım kaş maskaramdı zaten. M A C'in kaş maskarasını uyguluyorum. Kaşlarımı doldurmadım. Zaten günlük olarak da dolduran biri değilim. Ve zaten mesela makyaj artistlerinde ya da işte kuaförlerde yapılan makyajlarda benim en sevmediğim şey kaş doldurmak. Çünkü eğer günlük olarak kaşlarınızı doldurmuyorsanız onların doldurulması çok bambaşka biriymişsiniz gibi gözükmenize neden olacak özel gün fotoğraflarınızda. Ve son olarak dudaklar. Önce M A C Whirl ile çerçeveledim ve üzerinden M A C Modesty'yi geçtim. Bu zaten gelin makyajlarında falan kullandıkları bir rujmuş. Ben de aşırı derecede severek kullandım. Ve makyajımın son hali bu şekilde oldu. Nişanımda da tam olarak bu şekildeydim zaten. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım yararlı bir video olmuştur. Artık hangi özel günde yapacaksanız sizi tebrik ediyorum şimdiden. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.